Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle resimlerimi gösteriyorum. Part bir değil. Buraya geçiyorum. Burada küçük Bill var. Gözümüzün Skibidi tuvaletlerimiz var. Skibidi tuvalet. Bir tane T V Man, Speaker Titan falan, kamera Titan, Drill Titan. Neden havada demeyin, kanatları var o yüzden. Şurada küçük kar kamera var. Şurada kamera woman var. Şurada gezelim. Şu T V Woman'ın kafası, vücudu şurada. Örümcek hoparlör ben. Şurada upgrade'siz iki tane örümcek var. Kamera. Bir upgrade'siz, bir upgrade'li. Şurada garip, ismini bilmiyorum. Drill şeyler var. Driller. Yani yan sayfaya geçtiğimde Skibidi Dop Top var. Şurada parazitli şey var. Speaker Titan. Skibidi tuvaletler var. Cima var. Bilim tuvalet. Mutant tuvalet var şurada. Şurada var. Başka başka parazitliler var. Şöyle top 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 yesler var. Her sayfaya geçtim mi? Şurada Catnap var. Dog Day var. Şurayı çevirdim mi? Bill Sheeper var. Bill Sheeper'ım var. Evet. Diğer sayfaya geçtim mi? Şurada hasarlı kamera Titan T V falan var. Şurada küçük Astro var. Speaker Titan. Bunları boyamadım. Burada Astrolar var. As, en büyük Astro, ondan sonra şöyle Juggernaut. Bunu hatırlamıyorum da. Aslı kariyer gibi bir şey düşünün. İsmi Titan T V var parazitli. İlk defa parazit. Burada şey var. Ne? Deeper var. Sus var. Mini Bill var. Ve Sprunki var. Grey var. Venda. Orange, Pinky. Merosun. Mero Fun Computer. Simon. Brun. Bunun ismini hatırlamıyorum. Şunun da, şunun da, şunun da. M R üç bu. Şunu da biliyorum. Şunu da. Jevon var. Bunu da biliyorum. Ay bilmiyorum. Sky var. Diğer sayfada korkunç halleri var. Korkunç halleri var. Korkunç hallerinin daha güzel çizim bana göre. Böyle işte. Black. Burada siyah renk vardı. Onu bebek halleri var. Bebek. Bibişko halleri. Devam yok. Burada bir daha göstereceğim ama bu sefer birazcık kendi tarzımla korku hali. Şu, Orange var. Bu birazcık kopya. Kendi yaptım. Bu da birazcık. Birazcık brown var. Kendi yaptım. Bunlar var. Şöyle. Şu ikisi hala hayatta. Ben ne var? Şöyle gözü garipleşmiş. Bıçak saplanmış. Burada bunu hatırlamıyorum. Sky var. Mary Funko Peter var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu hala orijinal, sadece daha kanlı. Hı. Şurada çakma Daryl, çakma Spike var. Bir de en sevdiğim Spring karakteri tabii ki de Bru. İkinci olarak da Mary Funko Peter. Üçüncü olarak da hangisiydi? Üçüncü olarak tabii ki de Mary. Diğer sayfada tamamlamış Speaker'da. Diğerlerini pek çok gösteresim yok. Bugünlük videom bitmiştir. Bu videom bize bayağı abone falan like gelirse canlı yayın açacağım. Değil mi Sünger Bob? Ya. Görüşürüz Emine. Görüşürüz.